Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla beraberiz. Arkadaşlar bugün sizlerle bir çift Sultan papağanımı tanıtacağım. Kümesimi tanıtacağım arkadaşlar. Ya birazdan bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bu kafes nereden aldım? Bunu ben babamın arkadaşından aldım arkadaşlar. Şey papağan olduğu için yani bu abi buna mı koyuyorlar falan diyebilirsiniz. Arkadaşlar tabii ki buna koymuyor. Kulübesinden evine götürürken ya elinde de gidiyor ama malum kediler olduğu için arkadaşlar şey yapıyor. Ben eskiden bunları buna koyuyordum arkadaşlar. Ama bunu arkadaşlar muhabbet kuşu alacağım. Yakında arkadaşlar bir muhabbet kuşu da alırsam arkadaşlar bu iki kafesimizi odama götüreceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şimdi böyle bir yuvalımız var. Laminattan yapılma arkadaşlar. El yapımı. Yani para verip almayabilir, yani yapmayabilirsiniz. Ben baktım öyle yerle alakalı değişiyor arkadaşlar. yirmi beş, otuz, otuz beş lira. Daha pahalanmış. Arkadaşlar şurada şöyle üç tane bir deliğimiz var. Sonra üç tane deliğimiz. Burada böyle bir tane folluk. Ortalama yedi buçuk sekiz lira. on lira da olabilir. Tam on lira yani çok da bir şey değil. Şimdi arkadaşlar burada bir tane sürgümüz var. Burada böyle küçük minik bir tane şeylerimiz var. Çok güzel arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor. Sonra arkadaşlar burada böyle bir tane alttan böyle bir sü sürgülü şey diyorlar. Altlık. Bakın arkadaşlar. Böyle bu böyle çok güzel arkadaşlar. Bir de metal. Şimdi arkadaşlar öncelikle böyle kapağımızı açalım. Şu, şu da çok bayılıyorum. Çok güzel bu. Neyse arkadaşlar içi böyle bayağı geniş ve güzel. Tünek niye yok derseniz arkadaşlar tünek birini buraya koydum. Ben öyle parayla tünek almıyorum arkadaşlar. Böyle bir dal kesebilirsiniz. Daha doğal, daha güzel olur arkadaşlar. Para vermenize gerek yok. Öncelikle arkadaşlar bakın böyle çok hırçınlar çiftleşme döneminde olduğu için. Ana. O bak dişi erkek. Hemen de kafanı. Arkadaşlar böyle bir tane dişimiz var. Öncelikle dişimiz daha ortalama arkadaşlar sekiz aylık. Arkadaşlar bu aldığımız kişi elimi sıcak diye koyuyorum. Bu aldığımız kişi arkadaşlar kuyruklarını falan koparmış. Oh elim feci ısırdı. Böyle arkadaşlar kuyrukları falan, kanatları falan tam gelmiş. Çok güzel. Şimdi öncelikle arkadaşlar böyle kafesimizin üstüne koyalım. İnşallah uçmaz. Böyle arkadaşlar. Ya kafes güzel, hoş. Ama arkadaşlar bir tek suluk yerini şey yapmamışlar. Ee, suluk yerini düşünmemişler. O da böyle koyuyorum arkadaşlar. Dokunursa sürgülü. Aha, aha, kaçma, kaçma sakın. Hayır. Ah, dur bekle. Arkadaşlar şimdi şöyle tutabilsek çok da canım yakmak istemiyorum. Oo. Şöyle bir erkeğim var arkadaşlar. Arkadaşlar erkeğim bu şekilde, erkeğim konuşuyor. Arkadaşlar bir de çok güzel bir erkeğim bu. Böyle burada dişim arkadaşlar. Erkeğim gayet güzel. Ben erkeğimi çok seviyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, yani bu dişim de güzel. Dişim ele geliyordu arkadaşlar. Böyle çiftleşmeden sonra şey oldu arkadaşlar. Böyle elimi ısırıyor bakın. Erkek de aynı. Hepsi bakın böyle.
Ya dişinin ısırdığı çok belli, yani acımıyor ama şey çok acıyor arkadaşlar. Bu şekil size bir de birkaç şey söyleyeceğim arkadaşlar. Nasıl bununla alakalı nasıl beslenir arkadaşlar? Sultan papağanı yemi vermeyin arkadaşlar. Sultan papağanı yemi vermeyin arkadaşlar. Böyle bir tane genlerimiz var bakın. Şey sultan papağanı yemi. Yani papağan yemi dedim pet shop'ta verirler. Herhalde arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam yarım kilosu on beş lira, bir kilosu yirmi liraydı arkadaşlar. Yani dediğim gibi arkadaşlar onlara boşa para vermeyin, bunları verin. Papağanların böyle arkadaşlar. İşte dediğim gibi çiftleşme şeyinde oldukları için arkadaşlar. Gayet güzeller arkadaşlar. Kafesimiz yine olduğu gibi çok güzel. Yani birazdan bu kuşlar için ilaç yapımı videosu var arkadaşlar. Onları açacağım. Buradan da ufak şey vereyim dedim arkadaşlar. Ona tüyo mu bir şey diyorlar. Onu vereyim dedim arkadaşlar. Tüyo vereyim dedim. Şu böyle <laughs> kamera şey yaparlar. Arkadaşlar e, ortalama dört beş aydır video çekmiyordum ama yavaş yavaş videoya başlayacağım arkadaşlar inşallah. Biliyorsunuz okullar, sınavlar arkadaşlar. O yüzden video çekemiyorduk arkadaşlar. Bir gün arkadaşlar aslında şimdi bugün temizleme videosu da çekecektim. Bakın böyle pislettiler. Temizleme videosu da çekecektim arkadaşlar. Ama çekemedim. İnşallah temizleme videosu, aslında bu video sığdırmayı düşündüm arkadaşlar ama dedim çok uzun olmasın yani bir gün bir de bir video daha açacağım için arkadaşlar. Çok uzun